Bugün bir gönülden bir şükretmek istiyorum. Zira o kadar şükredecek neden var ki farkında olmadan yaşayıp gidiyoruz. Hele de bugünlerde. Gün geçmiyor ki etrafımızdan, eşimizden, dostumuzdan, arkadaşımızdan koronavirüse yakalanmayanı ya da koronavirüsten vefat etmeyeni duymayalım. Her gün birilerini duyuyoruz ki koronavirüs olmuş ya da her gün birilerinden duyuyoruz ki koronavirüsten vefat etmiş. Efendim bu illete yakalananlara acil şifalar diliyorum. Vefat edenlere Allah rahmet etsin diyorum. Mekanlarını cennet etsin diyorum. Biz bugün koronavirüse yakalanmadık. Şükürler olsun. Şu an nefes alıp veriyoruz. Şükürler olsun. Şu an evimizin içinde sıcak bir ortamdayız. Açıkta değiliz. Bin şükür olsun. Karnımız tok. Çayımızı da içtik. Allah'ımıza binlerce şükürler olsun. Sağlığımız da yerinde olduktan sonra gerisi teferruat. Allah cümlenize uzun ömürler versin.